Değerli takipçiler, Vaillant kombi neden sıcak su alamaz? Görmüş olduğunuz gibi bir Vaillant kombi. Gördünüz mü? Modelini Vaillant gördünüz mü? Made in Almanca diyor. Bakın. Şurası akış türbünün olduğu yer ve bu sökülürken resmen haşatı çıkıyor. Haşatını bir görün. Bakın ben size şöyle bir ışık yapayım. Harika. Nasıl bir şekil almış. Biz bunu sökerken zorla söküyoruz. İçini ısıt, tornavidaları ısıtarak şuradan sok, şuradan sok. Orijinali budur. Siz sıcak suyu açtığınız zaman bu şu şekil dönmek ister. Şöyle. Ebru şunu elinize bir çevirir misiniz? Böyle pat diye.
<laughs> Ekranı çeviriyorum, o kadar <laughs> kafam gitti.
Evet. Ne yapıyorsun?
Ekranı çeviriyorum.
Tamam. Tutalım.
Yani yorgunluk, günün yorgunluğu artık.
Sana bir şey diyeyim mi? İkimiz de artık yaşlandık bu sektörde. Doğru mu? Bunları kendiniz asla ve asla müdahale etmeyin değerli takipçiler. O ışığı alabilir miyim? Ha? Gel. Buranın içinde kıl kadar bir pislik kalsa aynı sıkıntıyı tekrar yapar değerli takipçiler. Bilginiz olsun. Bunlara asla ve asla müdahale kesinlikle yapmayın. Nerede şu Amerika'dan gelen pensem? Markası neymiş ya bunun? Ebru. Uuu, İzeltaş. Güzel bir malzeme. Hop. Oldu mu sence? Ha? Bir sıcak suyu şuradan bir açayım mı? Bir vanayı.
Sıcak suyu açtığımız zaman kombimiz hiçbir şekilde ateşlemiyordu. Bakalım şimdi ne yapacak? Ekran geldi mi? Ekran geldi. Sıcak suyu açayım ben de. Yanaşmıyor su. Kapatıyorum. Söndü. Bir daha açıyorum. Ebru, akış türbünü bir daha çevirir misiniz? Şimdi değerli takipçiler, ben buradan konuşurken Ebru Hanım anlatacak. Ben şimdi buradan sıcak suyu açtığım zaman oradaki parmağımızla gösterdiğimiz akış türbünü,
Evet.
o çanak dönmeye başlıyor. O çanak eğer dönmezse hiçbir şekilde ateşleme yapmaz değerli takipçiler. Vaillant kombinin hakkında biraz da bilgi verecek olursak sağ tarafta gördüğünüz devir daim pompa motoru, yani peteklerdeki suyu, ısıyı, yani şuradaki peteğin içindeki suyu çevirmeye yarayan parça. Şu gaz, yani buradaki alevin yanmasına sebep olan gaz valfi, bu brülör, yanma odası, fan motoru, 3 yollu vana, şu parça 3 yollu vana, şu da 3 yollu vana motoru. Şu en gıcık olan parçalardan birisi şu görmüş olduğunuz gibi değerli takipçiler. Kombimizin akış plakalı eşanjörü. Başka bir şey de göstermeye zaten gerek yok değerli takipçiler. Şimdi harika. Bir de kışlıkta bir çalıştıralım. Kışla aldık. Kışlıkta da yandığını görelim. Bunlarda genelde şöyle sorun oluyor. Sıcak suyu Ebru sen niye içmedin onu? Aa, soda. Harika. Yandı. Şimdi ben Ebru Hanım bir sıcak su açar mısınız? Sıcak suyu açınca alev boyu büyüyecek. Harika. Hop. Harika. Sıcak su geldikten sonra Ebru'cum müşteriye sıcak su evet geldi diye bir elini dokunsun. Şimdi sıcak su açıldı ya değerli takipçiler. Şu sıcak su buradan geldi.
Plakalı eşanjörün içinden şuradan çıkacak. Yani sıcak su şuradan geliyor. Eğer burası alev gibi ısınırsa sıcak suyu kaloriferlere kaçırıyor. Efendim?
Isındı.
Müşterimiz gelsin bir baksın. Bir bakar mısınız? Ebru Hanım oradan bir çekelim mi? Sıcak suyumuz akıyor. Müşterimize gelsin suyu görsün. Bir suyu kontrol eder misiniz?
Kontrol edeyim yaşayalım.
Harika değil mi? Bir de banyodan açalım abla. Burayı bir kapatalım. Evet, kapatabilirsiniz. Ebru bu videoyu da sen bir kapat hadi ya.
Sıcak suyu aldık. Elimize sağlık. Ben çok yoruldum.
Çok yorulmuşsun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Sen kapatır mısın? Vallahi şu an dur Ebru Hanım gibi yapacağım. Ben de şu an aynı modum. Sıcak suyu aldık. Biz bizlikten çıktık. Hoşça kalın, mutlu kalın.